Merhaba arkadaşlar, bugün elimizde Cat Power dekupaj var. 500 wattlık. Onu tanıtacağız size. Burada bir kızağımız var. Buradan açılı kesmek için şu vidaları gevşetip ayarlıyorsunuz. Şurada dereceleri yazıyor. 0, 15, 30. İstediğiniz derece ayarlayıp yapıyorsunuz. Destere destek amaçlı şurada bir şeyimiz var. Destereyi ortasından geçiriyorsunuz. Sonra buradan ayarlayıp takıyorsunuz. Destereniz kırılmıyor o yüzden. Şimdi bu metal amaçlı destere. Bunlar da ahşap kesmek için destere.
Onu tak.
Takalım bunu. Önce vidayı gevşetmek gerek. Arkadaşlar açtık burayı. Şimdi bunu buraya oturtacağız. Şöyle şunu yukarı doğru itiyorsunuz. Sonra destere ön tarafa gelecek şekilde itiyorsunuz. Bu piyasa malı bir şey. Amatör amaçlı. Sonra sıkıyorsunuz şöyle. Sonra şu kıza arkasına dayanak olarak itiyorsunuz. Düz yapıyorsunuz şunu. Tam ortasına gelecek şekilde. Sonra bunları da sıkıyorsunuz. Ondan sonra kesime hazır oluyor. Bununla bir küçük dolap yaptık banyo için. Onu gösterelim. Kapaklı. Böyle. Arkadaşlar bunun hız ayarı var 6'ya kadar. 1'de çalışmıyor güvenlik için. 2'de de çalışmıyor. 3'te yavaştan çalışmaya başlıyor. 4 5. Bu da en son ayarımız. Arkadaşlar şurada bir tuşumuz var. Bu tuş sürekli çalıştırma tuşu. Ona böyle şuna basıyorsunuz. Sonra bastığınızda buna sürekli çalışıyor. Şimdi göstereyim onu size.
Arkadaşlar burada da süpürgelik şey var. Süpürgenizi buraya takıp ucunu tozları çekebilirsiniz yere dökülmeden. Arkadaşlar şimdi kesime geçiyoruz. Daire kesimimiz var. Evet arkadaşlar, yaptığımız dolabı duvara monte ettik. Böyle küçük işe yarar bir dolap oldu.